Herkese merhaba. Bugün yakıt tüketim testi yapacağız. Ee, T V ve yakıt tüketimini ben şu an sıfırladım. Arabamız biraz T D I Jetta. Manuel vites. Ee, Antalya'dan Konya'ya gideceğiz. Ee, bakalım kaç yakıt tüketimi yakalayacağız. Şu an lastik basınçları bir kontrol edeceğim ilk olarak petrolde. Ondan sonrasında devam ederiz. Evet, gördüğünüz gibi şu an lastik havalarını kontrol ediyorum. Evet beyler merhaba. Depoyu fullledik şu an. Ee, üç nokta yedi yakıt tüketimimiz var. sekiz yüz kırk menzilimiz var. Lastik havalarına da baktık. Şimdi yola çıkıyoruz. Güncelleme geçeceğim. Evet beyler selam. Yola çıkalı e, otuz altı kilometre oldu. Bu yolun sıkıntısı, eğer Konya'ya gidiyorsanız sabah saatlerinde güneş direkt gözünüze gözünüze vuruyor. Bu görüş açınızı biraz kısıtlıyor. Bir de yol çok eğimli olduğu için yağ sıcaklığı çok yükseliyor. Araba T D I'ler zaten biraz sıcak çalışan motorlar. O yönden sıkıntı yok. Ee, şimdi yağ sıcaklığı gördüğünüz gibi yüz altı derece zaten hala. Tüketim sıfır. Gördüğünüz şu an iniyoruz ama biraz sonra tekrar tırmanacağız mesela. Öyle şeyleri var bu yolun. beş nokta bire düşmüş yakıt tüketimimiz. Dayı ne yapıyorsun ya? Gördüğünüz gibi böyle hata sollamaya çıkanlar da oluyor. Neyse ben size yeniden update geçerim. Görüşmek üzere. Evet beyler, Güçlüköy'e geldik. Yağ sıcaklığı gördüğünüz gibi yüz on derece. Çünkü gün doğmuş virajların orada bilen bile çok çıkıyoruz. Zikzak çiziyoruz falan. Ee, ortalama yakıt tüketiminde beş nokta yedi oldu. Menzilimiz sekiz yüz on kilometre. Mazot ibresi hala şöyle göründüğü gibi. Yola çıkalı da kırk sekiz kilometre olmuş. Ben size yeniden güncelleme geçerim. Görüşmek üzere. Evet beyler, Akseki'ye geldik. altmış üç nokta beş kilometre oldu yola çıkalı. Yakıt tüketimi gördüğünüz gibi beş nokta altı, sekiz yüz otuz kilometre menzilimiz var. Bunu söylemiştik zaten. Yağ sıcaklığımız da yüz altı. Biraz indiğimiz için yağ sıcaklığımız düştü. Gördüğünüz gibi. Evet beyler selam. Seydişehir'e geldik. Seydişehir'e bir mola verdim. Ee, yağ sıcaklığı seksen üç. Onun haricinde size bir şey göstereyim. Hava sıcaklığı eksi bir buçuk. Hava gerçekten soğumuş Konya'da.
Yakıt tüketimimiz altı litre, menzilimiz yedi yüz seksene düştü. Ee, rotamız yüz on altı kilometre olmuş. Yola çıkalı gördüğünüz gibi. Ben size yine güncelleme geçerim. Görüşmek üzere. Evet beyler, Seydişehir'den çıktık. Konya'ya doğru gidiyoruz. Yola çıkalı yüz altmış üç kilometre oldu. Ortalamamız beş nokta beşe düştü. Menzilimiz de dokuz yüz ona çıktı. Gördüğünüz gibi şimdi Konya'ya doğru gidiyoruz. Ben size yeniden güncelleme geçerim. Evet beyler, Konya'ya geldik. iki yüz yirmi nokta üç kilometre oldu. Yakıt tüketimimiz beş nokta beş görünüyor mu bilmiyorum şu an. Ee, sekiz yüz kırk kilometre menzilimiz var. Şu an Meram'dayız. Benim gideceğim yer Bosna tarafında. Oraya kadar da biraz daha düşeceğini düşünüyorum. Ben son bir güncelleme geçerim. Evet beyler, yolu tamamladık. iki yüz elli üç nokta elli dört kilometre oldu. Yakıt tüketimi beş nokta üçe düştü. Şöyle yazayım. Menzilimiz sekiz yüz kırk kilometre olarak gösteriyor. iki yüz elli kilometrede gittik. Bir depoda gittiğimizi hesaplayabiliriz oradan. Ee, Konya Antalya'dan daha yüksekte olduğu için arabanın yakıt tüketimi biraz fazla oldu. Yani inmeye göre fazla oldu. Tam tersi rotayı da çekebilirim belki. Onda da ortalama dört nokta yedi falan yakıyor. Yani rampa çıktığımız için genel olarak yakıt tüketimi biraz yüksek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dilerseniz kanala abone olabilirsiniz. Teşekkürler.